Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. Evet, bugün Şimşek'le yeni bir güzellik yapalım dedik ve Şimşek'i bugün ticari bir araca dönüştüreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte bakalım, önce bir güzel modifiye yapalım buna. Ne diyorsun Şimşek, heyecanlı mısın? Daha önce serzevatçı oldun, tamirci oldun, ne bileyim çekici oldun, her şey oldun. Ama bugün ticari bir araç olacaksın ve bütün paraları sen, altınları sen taşıyacaksın. Ah, imdadımıza Yağmur Hanım da yetişti. Hoş geldiniz Yağmur Hanımcığım. Nasılsınız? Görmeyeli nasılsınız? Ya Emcik anne, şimdi bırak beni. Altınları alacak mıyız bugün? Şöyle şöyle altınları istiyorum ben. Altınları alalım Şimşek'le. Ondan sonra da düğünümüzü yapalım. Tamam mı? Düğün istiyorum ben. Herkes evleniyor. Biz evlenemedik daha. Bekar kaldık. Ya Yağmurcuğum, bırak şimdi düğünü müğünü. İlk önce Şimşek'i bir güzelleştirelim, bir büyütelim. Şu şimşekten çıksın. Daha büyük bir araç olsun. Usta sen şunu evet bir güzelleştir, bir büyüt. X large yap. Bunu small'dan X large'a çevir. Evet arkadaşlar, ustaya talimatı verdik. Dedik ki biz X large bir Şimşek McQueen istiyoruz dedik. O da bize şimdi hemen okus pokus eşliğinde yapacak. Bekleyin arkadaşlar, bugün o altınlar, o dükkanlar, o bankalar hepsi bizim olacak. O paraların hepsi bizim olacak arkadaşlar. Usta hadi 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 hadi. Daha gün çok uzun. Daha işimiz çok var. Hadi hızlı ol, hızlı. Evet, son kaynak işlerini halledelim. Oo, burası bayağı geniş oldu ya. Neredeyse içine havuz koy, havuzda yüz yani. O şekil. Biraz abartmış olabilirim. Mübalağa yaptım, farkındayım. Diyorum ki o zaman Şimşekçiyim. İster Şimşekçiyim. Çok güzel oldun. Seni evet şimdi altınları ve paraları almak için heyecanla götüreceğim. Şu motor evet ayarlarımızı da yapsın. Son ayarlarımızı da yapılsın, yolda kalmayalım. Aman ha aman. Tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Ticari bir araca çevirdik. Evet, kişisel aracımızdan ticari araca çevirdi. Ustam birazdan anlaştık mı? Birazdan. Paralar elime geçsin. Sana fazlasıyla göndereceğim emeğinin karşılığını. Hey yavrum benim be. Tamamdır arkadaşlar, bu iş bende. Bu iş bende artık. Buradan sonrasını hadi bakalım gemiyi yürütüyoruz ve evet sahile çıkartacağız. Hep birlikte yapacağız. O zaman kemerleri taktınız mı? Hazır oldu musunuz? O zaman like'lar gelsin bakalım. Şimşek bir operasyon içerisine girecek. Bankaya gidiyoruz. Aman ha, dikkat et. Aman dikkat edelim Şimşek. Yavrum benim, şurada dikkatli ol. Yan kesici dolu. Heh, güzel.
Sokaklar bugün bomboş ya. Herkes pikniğe gitmiş anlaşılan. İyi iyi. Herkesin olmaması güzel bir şey. Biz şimdi gidelim bankaya. Şu altınları bir boşaltalım. Şu paraları alalım. Ondan sonra görün arkadaşlar. Bütün zenginlikleri görün. Bütün paraları görün. O paralarla neler neler yapacağız. Evet, Tofaş videoları özlendim arkadaşlar. Minecraft videosu özlendiyse yorumlara, hangi videoları özlediyseniz yorumlara yazalım arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmayın. Sizin evet sevginize çok ihtiyacımız var. O yüzden sevginizi bize gösterin. Biz size sevgimizi fazlasıyla gösteriyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi ama hepinizi çok seviyoruz. Evet, Azerbaycan, Amerika, Hollanda. Hepinize kucak dolusu sevgiler gelsin. Hepinize ama hepinize. Şimdi yollar boşken, tenhayken gidelim arkadaşlar. Hızlı hızlı gidelim de kimse bizim evet ne iş yaptığımızı fark etmesin. Yani yiyecek taşıyoruz ya. Yani markete yiyecek taşıyoruz. Yüklemişiz ama yalnız çok da dikkat çekiyorum. Çok böyle kaydırıyorum aracımı. Bir acelem olduğu çok belli. Yani ben böyle bir aracı takip eder miydim? Bilmiyorum. Yan kesici olsam ederdim. Hırsız olsam takip ederdim. Çünkü bunda bir iş var. Çok panik derdim. Neyse, ben en iyisi kendimi sakinleştiriyorum arkadaşlar. Sakinim, sakinim. Bankaya geldik arkadaşlar. Hemen boşaltıyoruz depoyu. Alalım şu altınları. Kasaya yükleyelim. Sonra da evet götüreceğimiz yere teslimatımızı yapalım. Ondan sonra bizim üzerimize bize verileni alalım. Biz de aracımızın ödemesini yapalım. Oh şükür. Buraya kadar bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çok şükür. Aracımıza altınlarımızı, paralarımızı yükledik. Şu kamyonu sollamam lazım. Bu saatten sonra aracımın lastiği patlasa dahi durmam. Önüme yumurta atsalar dahi durmam diyecektim. Bunlar da kim? <laughs> Ya sizin nereden haberiniz oldu benim altının geleceğinden? Ya ben size az önce ne dedim? Yumurta atsalar da önüme ya dedim, lastiğim patlasa da durmam dedim ya. Durmam, boşa uğraşma. Teslim olmayacağım ben. Olmuyoruz arkadaşlar. Teslim indiriyoruz arkadaşlar. Operasyon başlıyor. Hızlı bir şekilde başladık. Sarıyorlar etrafımı. Aracımın içerisi milyon dolarlık altınlarla dolu. Ben bunu benim canımı almadıkları sürece teslim etmem arkadaşlar. O kadar iddialıyım. Vermiyoruz. Vermiyoruz. Ya bunlar var ya, çok büyük bir çete. Büyük bir ihtimalle kara kuzuların çetesi.
Size yedirir miyim ben bunu? Etraf boşaldı mı acaba? Dur. Son bir kontrol. Son bir kontrol. Heh, şuradakini temizledik. Oh be, şükür. Var mı başka? Ya ben size ne dedim? Ben size bu aracı teslim etmem dedim değil mi? Etmeyeceğim de. Aracın içinde saklanan olabilir mi? En iyisi biz kökten temizlik yapalım. Şurayı bir güzel tarayıp patlatalım arkadaşlar. Patlatalım. Heh, tamam. İşte bu kadar. Demek böyle 5 tane gelin konvoyu gibi çekersiniz siz. Konvoyu dizersiniz altınları almak için. Ama örümcek annenin evet pes etmez. Asla pes etmiyoruz arkadaşlar. Yedirmeyiz. Altını kim verir ya? Babam oğluna vermez altın. Verilir mi hiç altın? Aa, ne kadar büyük bir ayıp. Ne kadar ayıp. Heh, itfaiye de geldi. Biz yakalım şurayı. O arada kaçalım arkadaşlar. Elem telefiş, kem gözleri şiş diyoruz. Evet, arkamızı alevlendirdik. Ve şimdi artık altınlar bizimdir arkadaşlar. Ve bir operasyonun başarılı bir şekilde sonuna getirmek için mücadele ediyorum. Durmayacağım. Durmayacağım. Önüme hangi araç gelirse gelsin durmayacağım. Pes etmeyeceğim. Yakıtımın bitmesine kadar, yakıtım bitse dahi isterse sırtıma yükler, yine götürürüm. Vermem, vermem o altınları kimseye kolay kolay vermem. Ya canım ya altınlar. O kadar da severim. Biliyorsunuz altınlarla aram çok iyidir. Elmaslarla aram çok iyidir. Teslim etmedik arkadaşlar. Bana güvenin. Bütün malınızı mülkünüzü bana teslim edebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Gözüm gibi bakarım. Emanete sonuna kadar. Böyle gözüm gibi bakarım. Hey yavrum benim be. İşte bu be. İşte azim. İşte cesaret. İşte feraset diyoruz. Ve altınları bankamıza getirdik arkadaşlar. Hey ya. Evet, güvenlik. Kapıda bekle, kapıda. Çık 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 çık. He. Altınların başına ayrılmayın bak ha. Ayrılmayın sakın. Benden iş bitmiştir. Benden iş çıkmıştır artık. Altınlar size emanet. Yuppi. İşte bu kadar arkadaşlar be. Arkadaşlar teslimatımızı yaptık. Altınlarımızı verdik. En güvenli yere bıraktık. Artık önüme çıkan çıksın. Önümü kesen kessin. Paralar nasıl olsa teslim oldu arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda hangi video istiyorsunuz? Evet, Minecraft videosu, Tofaş videosu, Master videosu. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.